Ruhun sessiz zehri. İnsan psikolojisindeki en zararlı alışkanlıklardan biri, belki de en sinsi olanı kıyaslamaktır. Özellikle çocuklarımızı başka çocuklarla kıyaslamak onların ruhuna erken yaşta bir değersizlik tohumu eker. Halbuki her birey kendi yolunun yolcusudur. Başkasının yol haritasıyla bizim varmamız gereken yere ulaşmamız mümkün değildir. Kıyas sadece adaleti değil, merhameti de bozar. Tarih boyunca bunun sayısız örneğine rastlarız. İblis kendini Adem'le kıyasladı ve lanetlendi. Yusuf'un kardeşleri onu kendileriyle kıyasladı, kıskandılar ve bir kuyuya attılar. Kıyas insanı önce haksızlığa sonra zalimliğe sürükler. Çünkü kıyaslayan başkasının hakkına göz diker, onun payına, onun nimetine odaklanır. Böylece kendi önündeki nimeti görmez olur. Başkasının tabağına baktıkça kendi tabağımızdakini kaçırırız. Oysa hepimizin önüne farklı malzemeler konmuştur. Hayat bize verilene ne gözle baktığımızla şekillenir. Kıyaslamak nankörlüğün kapısını aralarken şükretmek bereketin ve huzurun kapısını açar. İşte bu yüzden bu hayatta yapmamız gereken en önemli şeylerden biri kaderimizi sevmek ve kabule geçmektir. Teslimiyet insanın yüreğine güven duygusunu yerleştirir. Kıyasın yerine teslimiyeti koyduğumuzda yaşamın bize sunduğu hediyeleri görmeye başlarız. Ne yapacağız peki? Öncelikle elimizdeki malzemeye bakacağız. Bize verileni fark edeceğiz ve şükredeceğiz. Tüm odağımızı kendi yolculuğumuza vereceğiz. Çünkü insan ancak kendine döndüğünde, kendine ait olanla meşgul olduğunda en iyisini yapabilir. Kendi potansiyelinin hakkını ancak o zaman verir. Unutmayalım, kıyaslamak kendini yoldan alıkoymaktır. Şükretmekse o yolda sağlam adımlarla yürümektir.